Bu filmde Mama Hatun senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin? Merhaba arkadaşlar. Ben Mama Hatun. Saltuklu Beyliği'nin hükümdarlarından biriyim. Hayat hikayemi öğrenmek ister misiniz? Saltuklu Beyliği, Sultan Alparslan'ın 1071 Malazgirt Zaferi'nden sonra Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinden birisidir. Beyliğimiz Erzurum ve çevresinde büyük dedem Ebu'l-Kasım Saltuk tarafından kurulmuştur. Ben de Saltuklu Beyliği hükümdarlarından biri olan 2. İzzettin Saltuk'un kızıyım. Babam iyi bir hükümdar ve komutandı. Babamın iktidarı zamanında Bayburt, İspir ve Oltu gibi şehir ve kasabalar Saltuklu hakimiyeti altına girdi. Babamdan sonra ağabeyim Nasıreddin Muhammed de uzun yıllar hükümdarlık yaptı. Ağabeyimin ardından 1191 yılında beyliğimizin başına ben geçtim. 1201 yılına kadar da beyliğimizi yönettim. İsmim Mama. Orta Asya'da bazı Türk ve Türkmen boylarında da kullanılmış bir kadın ismidir. İsmim Mama Hatun dışında bazı tarihi kaynaklarda benden Erzurum Melikesi ya da Erzurum Sahibesi olarak da bahsedilir. Arkadaşlar, biliyor musunuz? Çok eski zamanlarda Orta Asya'daki Türklerin geçmiş yaşamlarında kadınların toplum ve devlet yönetiminde önemli bir yeri vardı. Türkler Anadolu'ya geldikten ve Müslümanlığı seçtikten sonra da bu durum bir ölçüde devam etmişti. Kadınlar Selçuklularda, Harzemşahlarda, Atabeyler'de ve diğer Anadolu Türk devletlerinde devlet yönetiminde yer aldılar. Benim Saltuklu Beyliği hükümdarlığım da bu durumun güzel örneklerinden biridir. Benim yönetimde olduğum senelerde Mısır ve Suriye hükümdarı Selahaddin Eyyubi, kuzeye yani Anadolu'ya doğru ilerleme kararı almıştı. Bu sebeple de yeğeni Takiyettin Ömer'i görevlendirmişti. Takiyettin Ömer bu görevleri gerçekleştirmek üzere Malazgirt Kalesi'ni kuşattı. Ben de Takiyettin Ömer'e askeri açıdan destek olmaya karar verdim. Askerlerimin başında Malazgirt'e geldim ve kuşatmaya yardım ettim. Beyliğimizin başında olduğum dönemde bazı imar faaliyetlerinde de bulundum. Bugün Erzincan ili sınırları içinde kalan Tercan ilçesinde bir kervansaray, mescit ve hamam yaptırdım. Ayrıca ticaret için yolculuk yapan kervanların yaptırdığım kervansaraya daha kolay şekilde ulaşmaları gerekmekteydi. Kötür Köprüsü olarak bilinen köprü de bu sebeple yapıldı. Belki bilirsiniz, Erzurum ve çevresi birinci derecede deprem kuşağında yer alır. Ama ben bu eserleri o kadar itinalı şekilde yaptırdım ki zaman içinde depremler sonucunda bazı hasarlar alsa bile bu yapılar neredeyse 1000 yıldır ayakta durmaktalar.
Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine bakarsanız Tercan'da bıraktığım eserlere ve bana ait bilgilere ulaşabilirsiniz. Üstelik belki sizler de bir gün gezmek için Erzurum ve Erzincan çevresine giderek yaptırdığım eserleri görürsünüz. Yolunuz düşerse Mama Hatun Külliyesi ve türbesini ziyaret edersiniz. Ben de çok sevinirim. Sevgili çocuklar, ben yaşamımda gelecek nesiller için güzel eserler bırakmak isteyen, hayırsever birisi olmaya çalıştım. Karşılaştığım zorluklar karşısında da yılmadan mücadele ettim. Hem beyliğimizi en iyi şekilde yönettim, hem de hayırlı işler yaptım. Sizler de güzel işler yapmaya ve bu dünyaya değerli eserler bırakmaya gayret edin. Kendinize her zaman güvenin. Çalışmaktan ve çabalamaktan asla vazgeçmeyin.